Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Üç Kız Kardeş dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Gerçekten efsane sahnelerin geldiği Üç Kız Kardeş dizisinde yeni bölümde Türkan ve Somer arasında yaşanacaklar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Türkan kızını Somer'den alabilecek mi? Defne'ye kavuşabilecek mi soruları çokça geliyor arkadaşlar. Tabii ki de bu şekilde devam edecek. Türkan iyice yalnız kaldı diyebiliriz. Yeni bölümlerde de Türkan'ın en büyük destekçisi yaptıklarına rağmen yine ona sırılsıklam aşık olan Kartal olacak arkadaşlar. Kartal ve Türkan gitgide yakınlaşacak arkadaşlar. Açıkçası Somer ve Türkan arasının da bayağı bir açıldığını ve tamamen bitme aşamasına geldiğini buradan belirtmek istiyorum. Bu da Kartal'ın işine yaradı diyebiliriz arkadaşlar. Kartal her şeye rağmen Türkan'a o kadar aşık ki arkadaşlar, onu yine kabul etmeyi göze aldı diyebiliriz. Türkan'la birlik olan Kartal bakalım Defne'yi Somer'den alabilecekler mi? Gerçekten efsane sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Kimler Üç Kız Kardeş dizisi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Üç Kız Kardeş dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.